Allah'ım, Allah'ım cehaletimizden dolayı İzzetini, nimetlerini bizden alman olursun. Ya Rahim. Lütfunu, keremini üzerimize yay. Bizi çaresiz bir başına bırakma. Lütfundan, kereminden kovma. Lütfu, keremi bağışlaması, acıması çok olasın. Ya Rabbi sen tekrar tekrar fırsat veren, insana çok acıyan, merhameti her şeyi kuşatan, acıması çok olan olmasaydın kim kurtuluş erebilirdi? Ey insanlar, kendinize kıymayın ey insanlar. Allah size o kadar şefkatli, merhametliyken ona dönün, bağışlanma dileyin. Allah'ın azabından Allah'a sığının. Allah'ım sen doğrulara acı, ne olursun ya Rahim. Razı olduğun yolu rahmetinle öyle bir sevdir ki ya Rabbi, razı olduğun rahmetinle öyle bir sevdir ki ya Rabbi. Ondan başkasına talip olmayalım. Razı olmadığın yolu ya Rabbi bizden öyle bir uzak tut ki yine rahmetinle kolay yerden. Ya Rabbi, razı olmadıklarından beri durup razı olduklarına koşarken bundan büyük bir mutluluk duyalım, sevinç duyalım. Ya Rabbi sen dilediğini, dilediğine sevdirensin. Ya Rabbi tertemiz yolu, kurtuluş yolunu, sana çıkan yolu sevdir bize. Razı olmadığın, rahmetinden çıkan yollarını uzak tut bizi. Bize lütfun, keremin, acımanla bak. Bize merhametinle bak. Kötülüklerimizi ört, nimetlerini üzerimizden esirgeme, esenlik içerisinde. Bize göz aydın olan eşler çocuklar, göz aydın olan eş çocuklar, nimetler, mülkler, güzellikler. Katından bahşet. Ancak razı olduğun yol üzere, takva üzere, senin yolunda öncülerden kılarken, imamlardan kılarken, Ya Rab sen yakınsın, sen acıyansın. Bana inanan, inanmak isteyen kardeşlerime kıyamet, kıyamete kadar kolaylıklar ver. Evde, dünya işinde, nimetlerde ve o gün, din gününde Ya Rab merhametin lütfunla bak. Elhamdülillah.